Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bir süre önce biliyorsunuz sınav tarihleri belli oldu. Böylece aradaki sınav tarihi belirsizliği ortadan kalkmış oldu. Yolumuzu net bir şekilde artık görüyoruz. Biz bu yolu görüyoruz da acaba yola çıktık mı? Hala yola çıkmayanlar ne bekliyorlar? Ya da işi sürüncemede bırakanlar bir mucize mi bekliyor? Şimdi biz bunları bugün doğaçlama olarak bir konuşalım. Bir kere yaptığınız işin ne kadar önemli olduğunu, bu K P S S ya da uzun süreli bir sınava hazırlanmanın ne kadar zor, psikolojik bir e, üstünlük ya da psikolojik bir durum olduğunu çok net bilen biriyim. İşin mutfağından geliyorum ve yaşadıklarınızı çok iyi anlayabiliyorum. Fakat çevrenizde birçok kişi bunu anlamayacak ve siz onlara anlatmaya çalıştıkça yorulacaksınız. Arkadaşlar siz zaten ders çalışırken, sınav sürecini ilerletirken yoruluyorsunuz. Ekstra bazı durumlarda anlatmaya çalışmayın. Şimdi gelin ne yapacağız biz? Neredeyiz? Bu zamana kadar başlamadınız diyelim ki. Neden başladınız, neden başlamadınız hiç sorgulamıyorum. Herkesin zorluğu kendinedir. Kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Ve herkesin mutlaka bir takım zorlukları, kolaylıkları, alternatif farklı özellikleri olacaktır. Ve herkes kendi yükünü taşıyacaktır. Siz o yükün altında o başarıya ulaşacaksınız. Bir kere arkadaşlar ipler hala sizin elinizde. Sizin hayatınızın ipleri sizin elinde. Eğer siz bu ipleri bırakırsanız birileri, bir başkaları bu ipleri kontrol ederse hayatınızın kontrolü sizin elinizden çıkar. Bu sözümü hiçbir zaman unutmayın. Şimdi biz ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Sevgili arkadaşlar bakın önce şu yedi ay yeter mi? Nasıl ilerlemeliyim bölümlerinden önce çalışırsan ne kazanırsın, çalışmazsan ne kaybedersine bakalım. Arkadaşlar illaki yedi ay sonra sınava girdiğinizde siz atanacaksınız demiyorum bakın. Size ben böyle tatlı tatlı hayaller satamam. Elbette atanamayabilirsin. Belki doksan puan alırsın yine atanamazsın. Ama çalışırsan ne kazanırsın? Özellikle buna dikkat. Çalışırsan arkadaşım özellikle şunu kazanırsın. Kendine inancın, kendine güvencin olur. Bir başarısızlık durumunda kendine keseceğin hesap az olur. Bakın bunu unutmayın. Kendinize keseceğiniz hesap ağır olursa hayatınız boyunca bu acıyı yaşarsınız. Bir de şöyle bir gerçek var. Ben bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bir alternatifin varsa otur önüne koy. Yani senin memur olmak, öğretmen olmak, sağlıkçı olmak dışında bir alternatifin varsa tamam. Hiçbir sözüm yok. Maddi olarak doyuma ulaşacağın bir aile yapın varsa tamam. Yine bir iş kur, devam et derim. Ama başka bir, başka bir alternatifin yok. Sen bu eğitimi aldın ve bu mesleği yapman gerekiyorsa artık bir adım atmalısın. Artık yürümelisin. Artık koşmalısın gerekirse.
Kesinlikle bunu unutma. Peki çalışmazsan ne kaybedeceksin biliyor musun? Kendini kaybedeceksin. Kendine güvenini kaybedeceksin. Ve ömrün boyunca bu acıyı hissedeceksin. Yarın bir gün kadrolar açıklandığında tüh ben geçen sene çalışsaydım diyeceksin. Bunları deme. İnsanın yükü kendine ağırdır. Bakın bunu unutmayın. İnsanın özellikle vicdanı kendine en ağır yükü yükler. Kendinize ağır hesap kesmeyin. Bir çaba gösterin. Ya olmazsa olmasın. Ama sen o çabayı göstermiş olmanın ferahlığını yaşamalısın. O yüzden hemen ne yapıyoruz? Yeni yılda, bir hafta sonra yeni yılla beraber bir başlangıç yapıyoruz. Bir adım atıyoruz. yedi ay var arkadaşlar. yedi ay. Şimdi gel. yedi ay yeterli mi? Sevgili arkadaşım, hayal satamam. G K G'ye eğitimi olanlar için gayet yeterli. G K G'ye eğitim ve alanın var diyelim. Evet, zor mu? Çok zor. Çalışman lazım ama. Hiç çalışmadıysan daha önce üçünü birden yedi ayda halletmek, belli bir seviyeye getirmek zor. Ama ne yaparsın? İmkansız demiyorum bakın, zor diyorum. Sen o zorluğu aşabilmek için çaba sarf etmelisin. Hele ki bir temelin varsa o zaman kolaylaşıyor işte. Geçen yıl çalıştın diyelim, sınava da girdin, belli bir puan aldın ama yetmedi, bir temelin var. Arkadaşım yaparsın güzelce planını. Bak yaparsın güzelce planını. Bu çizgileri izlersin. Nedir çizgi? Diyelim X dersi. X dersinde hemen planlamanı yaparsın. Durum. Çalıştın mı? Çalıştın. Çıkmış soruları çözdün mü? Çözdün. Üç kere tekrar ettin mi? Ettin. Şimdi üç kere tekrar deyince burada bir duralım. Nasıl yapacağız ya? Nasıl ilerleyeceğiz? Bu yedi ayda. Arkadaşlar yaptığımız yanlışlardan biri şu. Bütün tekrarları video ile yapan arkadaşlar var. A hocasını dinliyor, B hocasını da dinliyor. C hocasını da dinliyor, D'yi de dinliyor. Ne gerek var? Bir tane video izledin. Bir tane konu kaynağı bitirdin. Ondan sonraki tekrarları okuma şeklinde hızla yap. Birinci tekrarın biraz uzun sürsün. İkinci tekrarın daha kısalacak. Üçüncü tekrarda o dersin sadece önemli konularını oku, sorusunu çöz. Üç tane soru bankası bitir ve branş denemesi çöz. Sonra genel denemelere geçersin. Emin olun bu yedi ay sadece G K G'ye girecekler için çok yeterli bir süre. Hatta G K G'ye ve eğitim için eğitim dersine girecekler için de çok yeterli. Bakın derslerde matematiğe üç ay ayırdın diyelim. Türkçe'ye bir ay, maksimum ya maksimum Türkçe'ye ayıracağın süre bir ay. Ama sen iki farklı hocadan, üç farklı hocadan dinlemeye kalkarsan hem gerek yok hem de zamanın yetmeyecek. Gerek yok. Konuları hallettin mi? dokuz tane dil bilgisi soru sorusu geliyor. yirmi bir tane e, sözel mantık da dahil paragraf sorusu geliyor. Asıl paragrafa her gün yirmi tane paragraf çöz.
Tarihi iki ayda hallet. Coğrafya bir ay, vatandaşlık bir ay. Şimdi bunları üst üste koyuyor bazı arkadaşlar. Diyor ki hocam üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ay yetmez ki diyor. Hayır, bu öyle değil. Bir ayda üç dersi birden götüreceksin. Bir ayda üç ders birden gider arkadaşlar. üç saatle çalışsan gider, dört saatle çalışsan gider. Sen altı saat çalışıyorsan eğitimi de rahatlıkla bitirirsin. Her eğitim branşını yaklaşık on beş yirmi gün süreyle başla bitir yapsan bile, yani diyelim ki bir günde dört saat çalışıyorsan iki üç saatini G K G Y'ye, iki saatini eğitime ayırsan bu iş olur. Ha diyeceksiniz ki hocam bitirdim ama ben sıfırım, hiçbir şey bilmiyorum. O zaman da ben derim ki arkadaşlar gerçekçi olalım. Bazen bu sınav bir senede halledilmez. Bu sene çalışmazsan seneye yine aynı şeyi yaşayacaksın. Yahu en azından bu sene çalış. Alabildiğin kadar puan al. Belki de olacak. Belki de çok çabalayacaksın ve o zorluğu aşacaksın ve bu sene başaracaksın. Dolayısıyla da Ö A B T'yi de halledeceksin. Bak sıfır bile olsan. Temelin varsa zaten daha kolay. Ne yaparsın? Haftada iki gün, üç gün alan dersi koyarsın. Ondan sonra bunları bitirip alana yüklenirsin. Alan için yedi buçuk ay var. Ve arkadaşlar planlama yapmazsanız, daha doğrusu başlamazsanız zaten bitmeyecek. Hep olduğun yerde kalacaksın. Birileri gelip gelip seni geçecek. Sizin bir şekilde bir adım atmanız gerekiyor. Yani şunu iyice bir kafanıza yazıp çalışırsan ne kazanırsın, çalışmazsan ne kaybedersin sorularını kendinize cevaplayıp bu yola çıkmanız gerekiyor. Kolay demiyorum bakın. Yaptığınız işi de küçümsemiyorum. Çok ağır bir iş yapıyorsunuz. Onlarca derse çalışıyorsunuz. Sizi anlıyorum. Ama bunu sizden başka yapacak kimse yok. Kendinize sizden daha çok yardımcı olacak başka kimse yok. Ben size yardımcı olurum. yüzde yirmi, yüzde otuz. Hadi bilemedin yüzde kırk. Ve arkadaşlar yedi ay yeter mi diyenler var ya, bakın böyle yedi ay yeter mi? Ben size şöyle söyleyeyim. Ben tarihçiyim. Bütün online sistemleri takip ediyorum. Tarih online dersleri başlayalı bütün grupların bir ay oldu en fazla. Daha bir aydır başladılar. Yıllardır bu işin içinde olan hocalar sonuçta. Demek ki yetişiyor ki bir aydır derse başladılar. Ve dört ayda alan derslerini bitirecekler. Demek ki yetişiyor. Siz kalan aylarda ne yapacaksınız? Soru çözeceksiniz. Bakın şunu yapın. Hiçbir online ders falan almadıysanız. Zaten eğitimde G K G Y'de bence online ders almanıza gerek yok. YouTube'da bütün derslerin hocaları var. Ama birer tane belirleyin. Öyle o bunu da izlemiş diye iki tane üç tane izlemeyin. Bir tane hocadan konuyu bitir. Sonra sorularda öğren. Tekrarlarını sorularda yap. Bakın K P S S soru ve tekrarla kazanılan bir sınavdır. Konuyla değil.
elli defa aynı konuyu oku. elli defa aynı konuyu farklı farklı hocalardan izle. Yine aynı yerde olacaksın. Ama farklı sorular görürsen, o sorularla o tekrarları yaparsan detayları öğreneceksin. Sen istiyorsun ki ben on kere farklı farklı hocadan izleyeyim, bütün her şeyi öğreneyim, koyayım bir kenara. Olmuyor öyle. Olmayacak da. Bir de ikinci bir nokta. Arkadaşım sen niye sürekli başkalarıyla yarışıyorsun? Çünkü gruplarda en çok bana gelen sorulardan, hocam diyor grupta birine rastladım, Telegram grubunda eğitimi bitirmiş, G K G'yi bitirmiş, alanı yarılamış. E sen bitirmedin, ne olacak şimdi? O zaman başlamayayım. Ben başarabilir miyim? Yahu o bitirmiş de sen onunla re- rekabet yapmaya çalışıyorsun ama hala adım atmıyorsun. Adım atmadığın her gün geriye düşüyorsun. Her gün, her an geriye düşüyorsun. Sevgili arkadaşım, önce kendinle yarış, önce şu kendi üzerindeki o ataleti, ağırlığı bir yen. Önce kendini yen. Sen kendini yenmeden rakip elemeye kalkıyorsun. Gruplara giriyorsun, o bunu geçmiş, bu bunu çalışmış, bu bunu çalışmış, o bu hocayı dinlemiş, bu bu hocayı dinlemiş. Benim bunlara yetişmem lazım. Hayır. Senin önce bir kendini yenmen lazım. Senin önce bir kendinle yarışman lazım. Senin önce bir başlaman lazım. Sevgili arkadaşım, lütfen bakın şu çizgiden, şu tekrarları yaparak herkes beş soru bankası mı çözüyor? Sen üç tane çöz. Herkes yüz branş deneme mi çözüyor? Sen elli tane çöz. Herkes yüz genel deneme mi çözüyor? Sen elli tane çöz. Ama yap, bir şeyler yap. Kendine hesabı ağır bırakma. Bu senin yükünü her zaman artıracak. Önce kendini yen diyoruz ve biz bu süreci başlatıyoruz. Haydi bakalım. yedi ay çok iyi bir zaman. Hala. Hala umut var.